Birisi yukarıdan birisi aşağıdan bu şekilde paralel şekilde gittiği zaman arkadaşlar bu zıt anlamına geliyor. Zıt anlamlı kelimeler dediğimiz zaman şu işaret arkadaşlar, işaret dilinde bu kelime demek. Yukarıdan aşağı doğru indirdiğimiz zaman kelime anlamına geliyor. Çalışkan dediğimiz zaman parmaklarımız şu, vücuda şu şekilde dokundurma hareketi arkadaşlar çalışmak anlamına geliyor. Bunu iş anlamında çalışmak dersek ne yapıyorduk? Şunu yapıyoruz. İş, emek anlamında da yine emekle ilgili bir kelime görürseniz yine bu iş hareketini, yani bu işareti yapmanız lazım. Tembel dediğimiz zaman yine baş parmaklar açık. Parmaklar bazı zaman açık da olabilir, kapalı da olabilir. Önemli değil. Bu şekilde göğüse dokundurduğumuz zaman bu da tembel. Yani çalışkan dediğimiz zaman bu veya bunu yapıyoruz. Tembel dediğimiz zaman da bu işareti yapıyoruz. Uzun dediğimiz zaman arkadaşlar şu işaret uzun anlamına geliyor. Yine bu işareti büyüklük anlamında da kullandıkları bir işaret. Hatırlarsanız işte ablayı ne yapıyorduk? Şu işaret yapıyorduk ama kız bayan yapıp yine böyle yaptıkları zaman kendisinden büyük olduğunu, yani abla anlamına geldiğini de bilelim arkadaşlar. Kısa dediğimiz zaman şu işaret kısa. Yani uzun, kısa. Yine bu işaret olarak yüksek anlamında, alçak anlamında da bu işareti kullanacağız. Açık dediğimiz zaman parmaklarımızın şekli şu. Öne doğru şu hareketi yaptığımız zaman açık. Yine bu ne olarak da kullanıyorduk? Affetmek, serbest, özgürlük anlamlarına da yine bu işaretimiz ne yapıyordu? Geliyordu. Yine bu şekilde yaptık. Açık anlamına gelmiş oluyordu. Yine bu işareti ağzın önünde bunu böyle yaptığımız zaman açıklama. Ben diyor sana açıklama yapacağım dediği zaman da bu olur. Ama şunu yapmamız açık, serbest anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Kapalı dediğimiz zaman şu açı böyle yapmıştık ya, şu şekilde ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Veya bazı zaman şunu da yaparlar arkadaşlar. Diğer mesela şu işaretimiz kapı demek. Araladı, aralık veya açık anlamına gelir. Şu şekilde yaptığı zaman yine kapalı anlamına geliyor. Yine tekrar edecek olursak açık, kapalı, yine kapalı olarak da bu şekilde yapacağız. Kolay dediğimiz zaman parmağımızın şekli şuydu. Bunu üstüne şöyle dokundurduğumuz zaman kolay anlamına geliyordu. Zor dediğimiz zaman şunu yaptık. Çift el veya tek el fark etmez. Şunu yapmamız zor veya yine bunu yaptığımız zaman mecbur anlamına da geliyor.
Zor, mecbur anlamına da gelmiş oluyor. Ama şu şekilde yaptığımız zaman da kolay anlamına geliyor arkadaşlar. Geniş dediğimiz zaman parmaklarımızın şekli yine bu. Öne sağa sola açtığımız zaman şu. Geniş, dar. Geniş, dar. Kapattığımız zaman dar, açtığımız zaman da geniş anlamına geliyor. Çabuk, hızlı. Şu işaretimiz çabuk, hızlı anlamında. Şunu yaptığımız zaman da yavaş anlamına geliyor. Hızlı değil mesela yavaş ol veya hızlı yapma, yavaş ol da diyebiliriz. Yine yap da diyebiliriz. Sizlere zaten işitme engelli kişi arkadaşlar işaretlerini onlar hızlı yaparsa bana mesela işaretleri yavaş yap, ben mesela seni anlarım diye işaretlerle yapın. Çünkü onlar çok hızlı yaparlar. İşte bana mesela veya ben dediniz, yeni işaret az da diyebilirsiniz veya az dediniz, biliyorum dediniz. Bana sen mesela işaretleri yavaş yaparsan ben mesela seni kolay Anlarım anlamında bu şekilde biraz arkadaşlar durdurup frenletebilirsiniz.
Anlarım.
Yeni dediğimiz zaman parmaklarımız arkadaşlar bu şekilde kapalı. Hangi elimizi kullanıyorsak o omuza dokunacağız. Yeni dediğimiz zaman bunu yapalım. Şunu yapmayın, bunu yaptınız. Şu şekilde çapraz omuza, yani sağ elinizin yumruğunu sola yaptığınız zaman bu yeni anlamında olmaz. Bunu işitme engelliler arkadaşlar günah olarak da kullanan işitme engellilerimiz var. Sizler yeni dediğiniz zaman aynı omuza dokunmanız lazım. Yeninin işareti bu. Yeni. Eski dediğimiz zaman işaret parmağını kanca gibi yapıyorsunuz. Çeneden geriye doğru eski. Yeni, eski dediğimiz zaman da bu şekilde yapacağız. Yüksek alçak az önce bahsettik. Yine yüksek, alçak. Ağır dediğimiz zaman kaldırır gibi yaparken zorlanarak yaptığınız zaman arkadaşlar ağır, işte daha rahat bir şekilde yaptığınız zaman da hafif anlamına geliyor. Yani ağır, bunu yaptık. Ne oldu? Hafif anlamında kullanacağımız işaret.